Endometriozis tedavisinde değişik görüşler ve fikirler vardır. Bunlar oldukça tartışmalıdır. Öncelikle şu görüş yerleşmiştir. Erken evre endometriozise tedavi yapalım mı yapmayalım mı? Genellikle erken evre endometrioziste cerrahi tedavi önerilmemektedir. Buna karşılık eğer hastada bir çikolata kisti varsa veyahut da peritoneal bölgelerde ağrı yapan bir endometriozis varsa veyahut da hastanın vajeninin arkasında, rahmin alt kısımlarında endometriozis nodülleri varsa bu takdirde bu hastaların tedavi olması gerekmektedir. Çikolata kistlerinin tedavi edilmesi için genel kanı 5 santimin üstünde olması önerilmektedir. Genellikle 3 ila 5 santim arasında kistlerin tedavisi tartışmalıdır. 3 santimin altında da gerekmedikçe cerrahi müdahale yapılmaz. Bunun dışında hastanın şiddetli semptomları varsa, münasebet sırasında ağrıları varsa veyahut da Douglas dediğimiz rahmin arkasında nodülleri varsa bu takdirde bu hastalara cerrahi tedavi yapılabilir. Bu endometriozis odakları ya yakılır, koterize edilir veyahut lazerle tahrip edilir veyahut da cerrahi olarak çıkartılma yollarına gidilir.